Gazetesini bugün meclis üyemiz Hasan Kaplan'la birlikte ve yeğenim avukat Miras Zelyurt'la birlikte ziyaret ediyoruz. Bu ziyaretimizdeki amacımız sizlerle yakinen ilişkiye girmek, irtibat kurmak, sizin sorunlarınızı en azından yerinde görmek amacıyla böyle bir ziyarette bulunduk. Bu hafta genelde basın mensubu arkadaşlarımızı ziyaret ediyoruz. Bu sıcak ilgi ve alakanızdan dolayı da Yeni Malatya Gazetesi ve ailesi olarak sizlere çok teşekkür ediyorum.
Evet. Başkanım, bu Savaklı Mahallesi'nde bir arazi tartışması vardı gündemde. Bununla ilgili çalışmalarınız ne durumda?
Şimdi orası 28 milyon metrekare bir arazi. Yani 2800 dekar bir araziden bahsediliyor. Konu bu. Konunun ana unsuru şu. Zamanında burası 4000 dekar asıl. Haydar Ağa'dan köylüler tarafından alınmış bir arazi. Bunun 1200 dekarı zamanında şey yapılıyor, imar ediliyor, imara açılıyor. Bir şekilde geri paylaştırılarak ekonomik şartların imkanları ölçüsünde paydaşlara, ortaklara dağıtılıyor. 2800 dekar dediğimiz bu alan kendi aralarında çıkan anlaşmazlıktan dolayı paylaşamıyorlar. Ekonomik olarak kendilerinin tekrar imara açmaları, mevzi imar yapmaları mümkün olmadığından dolayı aralarında bir husumet de çıkıyor. Anlaşamıyor köylü. Anlaşamadıkları için o günkü şartlarda ileride tekrar imkanlar oluşursa, şartlar oluşursa köylünün huzurunu bozmamak üzere o zaman köy muhtarlıklar, köy muhtarlık tüzel kişilik taşırken o zaman şeye devrediyorlar. Muhtarlığa devrediyorlar. Bu 2800 dekar arazi. Ve 2014 yılında Malatya'nın büyükşehir olmasına mütakiben büyükşehir olunca köy muhtarlığı tüzel kişiliğini kaybediyor. Köy tüzel kişiliğini kaybedince bu 2800 dekar arazi muhtarlığa ait, köy tüzel kişiliğine ait arazilerin tamamı Büyükşehir Belediyesi'nin olmasına mütakip ilçe belediyesine ve büyükşehir belediyelerine geçtiği gibi 2800 dekar arazi de Doğanşehir Belediyesi bünyesine geçmiştir.
Ve bu o dönem siyasiler tarafından bunu siyasi polemik konusu yaparak bedava vereceklerini iddia edenler olmuş, işte düşük fiyatta verilecek şekilde iddia edilmiş ama vatandaşın şahsi malı olduğu için direkt belediye vermek istemiş, meclisi toplamış, bizden önceki belediye başkanımız rahmetli Vahap Küçük bu konuda şey yapmış. Ancak kamu malı olduğu için bedava verme gibi bir şartı yoktur. Çünkü kamu malını bu belediye geçmiş, siz bunu artık ispatlayıp yasal bir mevzuat olmadığı için, yani kanuni bir altyapısı olmadığı için bunu kalkıp veremiyorsunuz. Ve bunun ayrıyeten şöyle bir sıkıntısı da var. Düşük fiyatla verdiğiniz zaman da gelecek müfettiş yaptığı incelemede kamuyu zarara uğrattığınızdan dolayı zimmet çıkarabilir. Çünkü bu vatandaştan devredilmiş falan bu şekilde şeyine bakmaz. Bundan dolayı biz geldiğimizde o süreçte olayı inceledik. Üzerimize çok ciddi baskılar kuruldu. Bu baskılardan dolayı bunlara anlatıldığı gibi meclisten geçirin, ucuz fiyata verin dendiği zaman ben muhtarı da aldım, köylüyü de aldım. Buradaki bütün avukatlarla görüştürdüm, siyasilerle görüştürdüm, Vali Bey'in yanına kadar götürdüm. Tek yapılacak şeyin burada belediyenin meclisten alacağı karar, ondan sonra da uygun şey bunun belirli bir rayiç bedelinde satışı. 2800 dekar bir arazi olunca 1 lira dahi koysanız 2 milyon 800 bin lira yapıyor burası. Yani onun için ciddi bir rakam tutuyor. Bunun aşağısındaki bir rakam 1 liraya bir fiyat yoktur metrekaresi. Bir metrekaresi 1 lira olan bir fiyat yoktur. Ve emsal değerler baz alındığında meclis böyle bir sorumluluğun altına girmesi olağanüstü bir şekilde meclisteki arkadaşlarımız ve belediye başkanı olarak gerçekten çok sıkıntılı bir süreç. Hatta avukatlarla görüştük, ilgili yetkililerle görüştük. Bunların dedikleri şu: siz düşük fiyatlarla bunu satmaya kalkarsınız ama gelecek müfettiş kamu zararından dolayı hepinize zimmet çıkarıp hakkınızda dava da açar. Evet, doğrudur. Hukuken böyle bir şeyi vardır, sorumluluğu vardır bu işin. O yüzden meclis üyesi arkadaşlarla da görüştük. Böyle bir sorumluluğa girme noktasında meclis arkadaşlar da imtina ettiler birçoğu. Siyasi bir malzeme aracı olarak kullanıldığı için de işte sizin aradığınız tabii doğru, haklı olarak şahıs arazisi burası. Biz de o zaman ne yaparız dedik. Bu işin temel çözüm noktası Çevre Şehircilik Bakanlığı, Yerel Yönetimler Genel Müdürlüğü. Direkt orayı ilgilendiren bir konu bu. O zaman devredilirken, belediyelere bunlar devredilirken bunların taksim yetkisi, dağıtılması, <clears throat> şey yapılması şeylere verilmiş. Valiliklerin kuracaklar komisyonlara verilmiş. Onlar da işlemleri tamamladıkları için zaten şu anda onların devir ve tavsiye yapmak şartları ortadan kalkmış ve onların da yapma şansları olmadığı için şu anda hiç kimse bir şey yapamaz duruma geldi.
Bunun üzerine muhtarı da alarak milletvekilimiz, MKYK üyemiz Öznur Çalık'la da randevulaşarak Ankara'ya gittik. Ankara'da ilk görüşmemizi gerçekleştirdiğimiz zaman Yerel Yönetimler Genel Müdürü Turan Konak'ı ziyaret ettik. Öznur Çalık vekilimiz aracılığıyla randevusunu aldık. Turan Bey'e biz olayı baştan sona anlattık. O da bunun dediği iki ihtimali var. Bir tane Erzurum'da var buna benzer bir olay. Başka da yok. İkincisi de Savaklı dedi. Orayı bekleyelim dedi. Orada bir sonuç çıkarsa onu emsal alalım, onu uygulayalım. Ancak sonuç çıkmazsa dedi, tek bir çözümü var bunun, yasal bir düzenleme gerekiyor. Bu şeye ilgili maddeye bir alt madde eklenerek yasal düzenlemeyle çözülmesi gereken bir konu. Bekledik. Erzurum'da da bir sonuç çıkmadı. Alamayınca bu sefer şey yaptık. Tekrar Öznur Vekilimizle birlikte Çevre Şehircilik Bakanımızla görüşürken diğer belediye başkanlarımız da yanımızdaydı o toplu şeyde. Grup halinde bir ziyaretimiz olmuştu. Görüşürken ben durumu izah ettim. Buranın şahıs arası olduğunu, aralarında aynı size anlattığım konuları anlattım. Dedi ki ne yapar dedi. Dedim ki metrekaresi 10 lira olsa, böyle bir fiyat da yok. 1 liradan bahsettik ama 10 lira olsa metrekaresi 28 milyon yapıyor. Ama 28 milyon yapıyor. Bunu dedim köylünün ödeme şansı yok deyince Çevre Şehircilik Bakanımız Murat Kurum dedi ki vatandaş doğru söylüyorsunuz, ödeyemez buna. Ne yapmak lazım dedi. Buna bir yasal düzenleme gerekiyor dedi. O zaman Turan Bey'i tekrar aradılar. Turan Konak Bey'e şey yaptılar. Tekrar Turan Konak Bey'le biz görüştük. Ben ondan sonra bunun tapu kayıtlarını, muhtar karar defterlerini o dönemin, geldi, ondan sonra kadastro tutanaklarını muhtardan isteyerek bütün çalışmalarını yapıp geçmişinden bugüne kadar yaşadığı bütün aşamaları kendilerine gönderdim. Turan Bey avukatlarla birlikte bir araya gelerek bunu altyapıyı oluşturacak bir şeyi yasal düzenleme yaptılar. Şimdi o yasal düzenlemenin meclise getirilmesi gerekiyor. Bu konuda da Öznur Vekilimize söyledik. Grup Başkanımız Mustafa Elitaş'a konuyu ilettiler. Yazılı şeyi de verdiler. İşte bundan sonra bunun takipçisi olup meclise gelip geldikten sonra, torba yasaya girdikten sonra yasalaşırsa direkt Savaklı yasası olarak direkt vatandaşa bedava verilecek şekilde bir yasal düzenleme yapıldı. Konu bundan ibaret şu anda mecliste Mustafa Elitaş'ın önünde duruyor dosyamız.
Teşekkür.